Nasıl ağlıyor? Bak şimdi baba ağlarsa kız nasıl ağlar? <laughs> Şaka yapıyor kızım, öpeyim ben seni, öpeyim. Vallahi dayanamam. Dayanamam ben. Şimdi susturma şekli.
Tamam kızım. Hadi tamam tamam.
Şaka yaptı, şaka. Sil gözlerini, sil gözlerini. Sil gözlerini.
Bitti.
Gözlerini sil. Sil gözlerini.
Bitti. Kızım ağlıyor.
Bak şimdi bir çocuğun nasıl ağlaması? <laughs> Tamam tamam, şaka yapıyor, şaka yapıyor. Ağla bir daha Mustafa, bir daha ağlat. Nasıl ağlıyor bak şimdi. Baba ağlar.